Sıklıkla işleme giriş videosu istiyorsunuz ve işleme girişle ilgili videolarda işlemi nasıl yapabileceğinize dair örnekler talep ediyorsunuz. Bu videoda işleme girişle ilgili çok temel bilgileri size aktarmaya çalışacağım. Bu daha mikro stratejilerden ziyade daha büyük resme bakmak, daha makro bakış açısına sahip olmakla ilgili bir çalışma olacak. Bu makro bakış açısına sahip olmanız halinde önünüzdeki pek çok engellerin kaybolduğunu ve işlerin sizin için biraz daha kolaylaştığını fark edeceksiniz. Arkadaşlar, trading için çok iyi bir cümle söylemek gerekirse söyleyebileceğim en iyi cümle şudur. Trading, grafikteki bir açığı bulmak ve ondan para kazanabilme sanatıdır. Yani fiyat bir yöne doğru gitmeden önce alıcılarla satıcılar arasındaki o kaotik kavganın, o mücadelenin bitmiş olmasını, onların yorulduğunu görmeniz ve ondan sonra bu kavga neticesinde hangi tarafın galip geldiğini anlayarak o yönde pozisyona girmenizdir aslında. Ve fiyat dediğimiz şey bir yöne doğru ilerlerken yükselen bir piyasaysa bu, fiyat bir tepe yapar, bir geri dönüş yapar, daha yukarıda bir tepe yapar, tekrar bir geri dönüş yapar, bir dip yapar ve bu şekilde salınımlar halinde ilerler. <clears throat> Çünkü burada fiyatı yukarı taşıyan güç, yani alıcıların gücü sonsuz değildir. Fiyatı kısa veya uzun bir dönem boyunca yukarı doğru taşırlar. Yukarı taşıdıktan sonra alıcıların güç dengesi azalır, satıcılar kuvvetlenmeye başlar. Onlar biraz fiyatı aşağı doğru basarlar. Sonra fiyatın aşağı doğru gelmesiyle birlikte alıcılar tekrar devreye girer. Daha yukarılarda bir yerlere fiyatı taşır ve bu oyun bu şekilde devam eder durur. Şimdi ekrana bir tane grafik örneği koyuyorum. Burada alıcılarla satıcılar arasındaki güç mücadelesinin çok uzun ömürlü olmadığını anlatmaya çalışıyorum aslında. Yani yenilenler geçici olarak geri çekilirler, dengeler değişir ve tekrar atağa geçerler. Ne demek istiyorum? Şimdi ekrana bir tane grafik getiriyorum ve grafik üzerinde bir şeyler anlatmak istiyorum. Alıcılarla satıcılar arasındaki güç mücadelesinde bir taraf yenildiğinde yenenler bu zaferini sonsuza kadar taşıyamazlar. Çünkü sınırlı güçleri vardır. Ve bu güçlerle fiyatı bir yere kadar taşıyabilirler. Örneğin işte hemen hemen yatayda gelen bir piyasada sevgili alıcılarımız büyük bir hacimle, coşkuyla fiyatı yukarı taşımışlar. Fiyat yukarı gittikten sonra alıcıların gücünün azalması, satıcıların devreye girmesiyle burada fiyatı yükseltme miktarının hemen hemen yarısını geri vermek zorunda kalmışlar. Sonra tekrar burada alıcılar devreye girmiş, alıcılar güçlenmiş ve tekrar bastırmışlar, tekrar fiyatı daha yukarıda bir yerlere taşımışlar. Ama dikkat ederseniz bu yukarıda taşıma meselesinde fiyatı buradan alıp da yukarılarda bir yerlere götüremiyorlar. Çünkü onların da güçleri sınırlı.
Piyasadaki dengeler sürekli olarak değişiyor çünkü. Ve fiyat daha yukarılara gitmiş. Sonra pek geri gelememiş. Burada satıcılar çok kuvvetlenememiş. Tekrar bir atağa geçmiş alıcılar bundan faydalanarak. Tekrar hemen hemen yatay piyasada bir daha yukarı yeni tepeler, daha yukarılarda bir dipler. Burada da çok kuvvetlenememişler ama geri de gelmemiş fiyat. Tekrar bastırmış alıcılar ve fiyat yükselmiş. Gördüğünüz gibi fiyat buralardan buralara kadar gelmiş. Şimdi burada şöyle bir ikilem var. Diyeceksiniz ki ya bu alıcılar kim, satıcılar kim? Alıcılar, satıcılar standart olarak bir grup halinde A grubu, B grubu olarak bekleyen insanlar değildir. Alıcılarla satıcılar arasındaki miktar, güç dengesi fiyatın ilerlemesiyle değişir. Nasıl? Şimdi burada yataydan gelen piyasada alıcıların devreye girip fiyatı çok yukarı çıkarmaları, alıcıların içerisindeki bazı satıcılara, ki bunların maliyeti muhtemelen ortalamanın daha altındadır, daha aşağılarda bir yerlerde bir maliyetleri olduğu için bu gelinen seviyeyi kısa dönemli güzel kar alanı olarak görürler ve bunlar almaktan vazgeçip satmaya başlarlar. O zaman alıcılar kısmından çıkıp satıcılar kısmına katılırlar. Satıcılar kuvvetlenir. Satıcılar kuvvetlendiği için bu fiyat geri gelir. Bu fiyat belli bir noktaya geldiğinde ise burada o satıcıların gücü azalır. Neden? Satıcıların içindeki bir miktarda ben yeterince sattım, buradan para kazandım deyip alıcıların grubuna katılırlar. Alıcıların güçlenmesiyle fiyat burada toparlanır, tekrar bir atak yapar, yukarı gider. Ve bu gruplar arasında, alıcılarla satıcılar arasındaki gidip gelen bu insanlar, ki alıcılarla satıcılar hiçbir zaman standart değildir. Her zaman şimdi alanlar biraz sonra satabilir, biraz sonra satanlar daha sonra alabilir. Veya hiç piyasaya girmeyenler buradaki fiyat hareketini, yüksek fiyat hareketini gördükten sonra alıcı olarak devreye girerler. Veya fiyat döndükten sonra burada fiyat düştüğünde, bir dip oluşturduğunda artık yeter, buradan piyasaya girilebilir diyen teknik olarak bu işi görenler, benim gibi, sizin gibi. Burada evet güzel yukarıda bir dip oluştu deyip teknik nedenlerle buraya girerler. Ve bu fiyat, bu alıcılarla satıcılar arasındaki paslaşmalar, fiyat bu alıcılarla satıcılar arasındaki gidip gelmeler nedeniyle belli bir seviyeden belli bir seviyeye taşınır. Şunu da belirtmeliyim ki ekrandaki grafikte görebileceğiniz üzere her zaman bu alıcılarla satıcılar arasındaki denge çok net olup da fiyat aşağıdan yukarı veya yukarıdan aşağı uzun süre devam edemeyebilir. Piyasanın koşulları, alıcıların psikolojileri, alıcıların maliyetleri ve alıcıların kimler olduğu, aynı zamanda satıcıların da tabii kimler olduğuna bağlı olarak, bunların bu piyasada ne yapmak istediklerine bağlı olarak bazen bu iki grup arasındaki güç dengesi birbirine çok yakın olur. Ve bu iki grup arasındaki geçişler de az olur. Bu da güç dengesinin az değiştiği anlamına gelir. Böyle piyasalara biz yatay piyasalar diyoruz. Bakın burada tepe yapmış, dip yapmış, yeni tepe yapamamış, iyi dip yapmış, yeni tepe yapamamış, dip yapmış. Yani tepe, iyi bir dip, sonra iyi bir, tekrar daha bir dip ama buradan kalkmış tekrar bir tepe, yetmemiş daha yukarıdaki bir tepe derken şuraya baktığınız zaman eğer çok mikro işlem yapmıyorsanız, çok çok kısa sürede işlemlerinizi açıp kapatmıyorsanız burada işlem yapamazsınız. Dolayısıyla burada alıcılarla satıcılar arasındaki dengenin oturmadığını görüyorsunuz. İki seçeneğiniz var. Eğer bu bir dakikalık grafik, bu bir dakikalık grafiklerde şu boşlukları, örneğin şu yeşil bölgeyi, şu kırmızı bölgeyi, kırmızı bölgeyi alamayacaksanız, ki bu da çok yüksek bir hız gerektirir, çok yüksek bir tecrübe gerektirir, bu piyasadan uzak kalmanız gerekiyor. Çünkü size bu grafikler bir açık vermiyor. Verdiği çok küçük açıkları değerlendiremeyeceksiniz. Yani o gün içindeki bir dakikalık işlemlerde işlem yapamayacaksınız. Grafik size işlem yapacak açık vermiyor demektir. Açık vermeyen grafikle de mücadele edemezsiniz. Ederseniz zarar edersiniz. Bu nedenle bir grafik üzerinde analiz yaparken ve özellikle o grafik üzerinde işleme girerken burada bahsetmiş olduğum grafiğin size bir fırsat tanıyıp tanımadığını anlamanız gerekiyor. İlk grafiğimize geçersek bakın bu size fırsat tanıyan bir grafik. Evet, alıcılar yükselmiş, sonra geri gelmiş ve burada bir dip olmuş. Biz bu yükselen dipleri seviyoruz. Yükselen dipler ne demek? Ki dip oluştuğu zaman da yine bir hacimle birlikte bir artış var. O zaman şuralarda bir yerlerde, özellikle şu seviyenin üzerinde, şu tepenin üzerinde, şuralarda bir yerlerde alıma geçebilirsiniz. Ve bu piyasa açıklarından dolayı, çünkü aşağılarda bunun mücadelesini vermiş, yukarı gitmek istiyor. Ve bunu da her yeni tepe dipte görebiliyorsunuz, onaylayabiliyorsunuz. Biz şimdi burada buna baktığımız zaman yeni bir tepe yaptığında bu yeni tepe sonrası fiyat çok daha aşağılara gelirse bu size fırsat vermiyor demektir. Ama şu tepe sonrası grafiğin sağ tarafını görmeyelim. Hiç önemli değil. Bundan sonra her yeni oluşacak grafik barındaki yeni dibi arıyoruz biz. Tepeden sonra bir dip oluşması gerekiyor. Dip oluşamıyor. Oluşamazken tekrar alıcılar devreye giriyor. Yeni bir tepe, yeni bir dip hala çok biraz aşağılara indi ama çok aşağılarda bir dip yok. Bu bize diyor ki ben gidiyorum arkadaş, ben hala gitmekte ısrar ediyorum. Ve her bir bara baktığınızda bunu teyit ettikçe sizin paranız da artıyor. Eğer yükseliş yönünde pozisyon aldıysanız. Dolayısıyla bu grafik size açıklarını gösteriyor. Teknik tarafınız kuvvetliyse, teknik tarafınızı halletmişseniz, yani bilgi açısından ve bu bilgiyi kullanabilmeniz açısından bu grafikten para kazanabilirsiniz.
Ve bu grafikten de para kazanamazsınız. Çünkü buradaki tepeleri, dipleri anlamak ve onlara göre konumlanmak hiç de kolay değildir. Ve siz fiyatın dengeli olduğu bir dönemde piyasaya girerseniz, örneğin sol taraftaki düşen piyasada açığa satış işlemine girmişseniz şu bölgeyi almakta zorlanmazsınız. Ama bu fiyat buralara indikten sonra şu barlardasınız. Yine sağ tarafı görmüyorum. Yani bu barların yükseltileri tepe yapması, bu dibi çok yapamaması biraz yükseleceğini işarettir. Ama şu yukarıdaki mumlardaki fitillerin anlamsızlığı, ha şuralarda yatay piyasada dolaşıyor olması, yeni yüksek yapar gibi yapıp sonra tekrar en aşağıdaki diplerin altına inen bir piyasada en aşağıdaki diplerin altında da bir dip yapıyor olması size kardeşim benim kafam karışık, bana takılmayın. Buradan çok para kazanamazsınız sonucunu çıkartıyor. Çünkü buralarda canhıraş bir şekilde profesyonellerin de bu balinaların da kendi aralarında bir mücadelesi var. Bu mücadele hala netleşmemiş. Şurada netleşir gibi olmuş ama burada da artık bu kaotik piyasa sonrasında işleme girmesi çok zor. Piyasa yükselecek diye burada işleme girerseniz hani yükseliyor gibi yükseldi, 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 küt diye aşağı indi. Buradan bize kısmet çıkmaz. Bu nedenle bu arkadaşların yorulduğu yerleri bulmamız gerekiyor. Bu arkadaşların geçmişte sol tarafta yorulduktan sonra artık düzenli bir grafik haline gelmeleriyle bize para kazandırabilir bir piyasa olduğunu söylüyor. Yani eğer siz böyle düzenli piyasalarda işlem yapmadan böyle kaotik piyasalarda işlem yaparsanız o klasik olarak hani atlar tepişirken olan çimenlere oldu hikayesindeki çimenlere dönüşürüz. Çimenden kasıt da burada paramızı, keyfimizi ve moralimizi kaybederiz. Şimdi size başka bir grafik üzerinden göstermek istiyorum. Bu mesela altının bir grafiği. Biz şu anda 2025 Aralık ayının başlarındayız ve altın uzun süreden beri güzel hareketler yapıyor. Ve dikkat ederseniz bir süredir yatayda olan piyasa işte Ağustos'un sonunda 29-30 Ağustos gibi yukarı çıkıyor. Ve burada her yapmış olduğu yeni tepe ve dip size ben gideceğim diyor. Burada herhangi bir durumu bozan bir dip görüyor musunuz? Daha aşağılarda bir dip. Bir tepe daha yukarıda bir dip. Yeni bir tepe daha yukarıda bir dip. Hemen hemen tepe daha yukarıda bir dip. Çok yukarıda bir tepe daha yukarıda bir dip. Bu size çok bariz olarak arkadaşlar ben gidiyorum diyor ve gitmenin her aşamasını tane tane anlatıyor. Bizim burada örneğin şu kanalın içerisindeyse kanalı kırdık kırarken bu işleme girmemiz halinde Doğal olarak biz bu grafiğin sağ tarafını görmüyoruz. Ama her bir barda teker teker bir tepe yapıyor, bir dip yapıyor, bir tepe yapıyor, bir dip yapıyor. Her defasında fiyat yukarı çıkıyor. Burada tepe yapan bu fiyat bam diye aşağı doğru inmiyor. İndiği zaman ne oluyor? Hop diyoruz. Buradan para kazanamayız, kapatıyoruz. Ama para kazanabildiğimiz bir grafikte de biz bu grafikle birlikte para kazanmaya devam ediyoruz. Çünkü her yeni tepe, her yeni dip daha yukarıda oluşuyor. Bu grafiğin bariz bir açığı olduğunu gösteriyor bize. Bu açık nereden kaynaklanıyor? Şurada geçmişteki bakın uzunca bir yatay dönem boyunca burada alıcılarla satıcılar epey bir mücadele etmişler ve sonunda bu fiyatın çıkacağına karar vermişler. Biz fiyatın çıkacağını nereden anlıyoruz? İlk aşamada bu direnci kırdığında anlıyoruz. Gitmek zorunda mı? Direnci kırar, tekrar aşağı iner. Stop oluruz, bırakırız biz de o zaman. Stop oluruz, atıyorum burada 100 dolar kaybederiz. Ama stop olmazsak eğer ve şu trendi alırsak şuradaki stopta 100 dolar kaybederken şuradaki büyük yukarı doğru uptrend'de 2000 dolar kazanırız. Dolayısıyla buradaki stopumuzun da bir nedeni olur ve stopumuzu yaparken biz bu stopu yaptığımız için aslında ki kötü senaryodan bahsediyorum. Burada stopluk bir durum da yok. Ama stop olsaydı tekrar bir sonraki kırmada tekrar girebilirdik. Oradaki 100 dolara üzülmek yerine burada gerçekten yani şuralara baktığımızda da şurada da yatay piyasada da fiyatın hala mantıklı olduğunu görebiliyoruz. Çünkü bu dip, bu dip, bu dip, şurada biraz aşağı kayma var. Ama dipler genelde daha yukarıda oluşuyor ve dirençler bile gelmiş, gelememiş, gelmiş ve geçmiş. Bu bize piyasada bu grafikte güzel bir gelecek olduğuna dair ipuçları veriyor. Tamamen ipuçlarına kendimizi bırakamayız. Dediğim gibi işleme girdikten sonra da bu grafiği takip ederek hakikaten yukarı gidip gitmediği konusunda da sürekli olarak teyit almamız gerekiyor. Her teyidi aldığımızda da bizim cüzdanımız kalınlaşıyor. İşte grafikteki açığı bulmak meselesi bu. Bazı grafiklerde açıklar yoktur. Bazı grafiklerde açıklar vardır. Grafikteki açığı nasıl bulurum diye soru sorduğunuz zaman bununla ilgili geçmiş videolarımızda anlattığımız pek çok tekniği kullanarak siz o grafikten çok güzel para kazanabilirsiniz. Yağmurda yürürsen ıslanırsın diye bir kavram vardır. Eğer ıslanırsan ve sen önlemini almadığın için bu yağmurda ıslanmışsan buna çok fazla kızamazsın. Bu nedenle dışarıda yağmur yağıyorsa veya yağma olasılığı varsa dışarı çıkmayı da düşünüyorsan önce bir şöyle bir pencereyi bir aç, bir havaya bak, bir meteoroloji durumuna bak.
Ona göre önlemini al. Ne demek istiyorum? Yani işleme gireceksen eğer bu işlemde yakın zamanda neler olabileceğine dair ipuçlarını ara. Biz bütün videolarımızda bunları konuşuyoruz. Eğitimlerimizde bunları konuşuyoruz. Ters tarafta kalarak önünü görmeden çok fazla işleme girme. Biraz sabır, biraz teknik yaklaşım, biraz öngörü. Bütün bunları yan yana koyduğun zaman o yağmurun yağıp yağmayacağını, o girmiş olduğun işlemden para kazanıp kazanamayacağını 3 aşağı 5 yukarı kestirebilirsin. Evet, bir şekilde yağmur yağarsa yanında şemsiyeni bulundur. Evet, bir şekilde bu öngörülere rağmen işleminde zarar edersen senin zaten stopun var. Küçük bir zararla o işten kurtulabilirsin. Öğreniniz ve öğrendiklerinizi beceri haline dönüştürünüz ki gelecekte çok fazla yağmurun olmadığı güneşli günleriniz olsun. Yani sizi çok fazla üzmeyecek, çok fazla yıpratmayacak ama aynı zamanda size çok daha fazla para kazandıracak pozisyonlara girebilecek bir bakış açısına sahip olun.